Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok hızlı ve çok kısa bir video çekeceğim. Bugünkü konumuz ve misafirimiz SFENKS kedimiz. Neydi ismi?
Bianca.
Bianca, İlkerciğimin kedisi bu. Uzaydan geldi. Yani Mısırlı kendisi. Mısır tanrıçalarının kedisi. İnanılmaz sevgi dolu, inanılmaz sevgi yüklü bir kedi. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tüy yok. Burada mesela aşısını yapacağız. Aşıyı vurduğum zaman buradan nasıl dağıldığını, nasıl ilerlediğini çok rahat görebiliyoruz. Çok keyifli bir ırk, çok sevecen, hayvan sahibinden ayrılmayan, onunla bütün olan, gece gündüz yanında olmak isteyen, geceleri ne kadar kalktığınız zaman korkudan bayılsanız da öyle bir kedi değil, tam tersine sizin yanınızdan ayrılmayan, çok ılımlı, çok sakin bir ırk. Yani yavru bir kedimiz. Bunun bugün aşılarına başlayacağız. 50. günü annesinden ayrıldı. Tabi bunlar da kulak bakımı çok önemli. Kulak bakımı temizliği düzgün yapılmadığı takdirde uyuz ve mantar, egzama çok fazla görünmeye başlıyor. Ona çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. İlla sahibinin yanına gitmek istiyor şu an İlker kardeşimizin yanına. İlker de kaç gün oldu sana geleli? 10 gün oldu mu?
10 gün, 15 gün.
10 gündür bizde. 15 gündür İlker'in yanından ayrılmıyor evde. İlker kardeşimiz otelci bir kardeşimiz. Arkadaşlar yani inanılmaz bir duygu. Hep Scottish British uzun tüylü uzun ırk kedilere baktığımız için bu kedi biraz şey geliyor bazen bize. Hani çok farklı gelebiliyor ama inanılmaz keyifli ve oyuncu bir kedi. Değil mi? Evde eşyalara zarar vermez. Çocuklara zarar vermez. Herkes arası gayet iyi. Mülayim bir kedi. Sevgiye muhtaç bir kedi. Sizi sahibi olarak benimsedikten sonra yanınızdan hayatta ayrılmaz. Hep yanınızda, gece gündüz yatağınızda sizinle beraber kalan bir ırk. Çok fazla güneş ışınlarına tutulmamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Evdeyken perdeler genelde tül olarak kapanması lazım. Güneş ışınlarına çok maruz kalmaması lazım. Çünkü tüy olmadığı için yanma olasılığı çok fazla. Kışın da tam tersi sıcakta kalması lazım. Bunların kıyafetleri var artık. Kedi kıyafetleri. Onları giydirmeniz lazım ki üşümesin diye. Antalya ne kadar sıcak bir iklim olsa da kış aylarında üstlerine kıyafet giydirmemiz gerekecek arkadaşlar. Onun dışında yaramaz bir kedi. Görüyorsunuz 2 dakika yerinde durmuyor. Evde de böyle. Sanki babası İlker. <laughs> Hayvan sahibimiz de aynı böyle. Çok hareketlidir Antalya'da. Arkadaşlar kanalımızı takip etmeye devam edin. SFENKS ile ilgili ne merak ederseniz bize 15 gün sonra sorun. Çünkü 15 gün sonra bir daha aşıya gelecek. O zaman İlker'den bütün soruların cevabını İlker'le beraber bir video çekeceğiz. İlker bütün kedisinin özelliklerini size anlatacak. İlker çünkü 1,5-2 ay bu kedinin her şeyini araştırdı.
Ve öyle aldı. Bu birinci videomuz olsun Sfenks ile ilgili. 15 gün sonra İlker kardeşimizle beraber bir video çekeceğiz. Bütün tarihçesini, nasıl besleniyor, ne veriyor, nelerle yapıyor, yıkaması, temizliği, bakımı. Artık şampuanla değil, kendini yalarak temizliyor zaten ama köpük şeylerle, alkolsüz ıslak mendillerle, parfümsüz, kokusuz.
Parfümsüz ıslak mendil. Parfüm de olmayacak. Parfümsüz, kokusuz. Evet.
Oo. Yani bunların hepsini 15 gün sonra hep beraber bir video çekeceğiz.
Anlatırız.
Dikkat etseniz arkadaşlar hep İlker'e doğru gidiyor. Yani hiç mesela masanın diğer hiçbir köşesine gitmeyip illa hayvan sahibinin yanına gitmek istiyor. Videomuzu burada bitirelim. Yeni videolarla sizlerle olacağız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.